İnsan düşünerek zayıflayabilir mi? Vallahi harika olurdu değil mi? Düşünerek düşünerek zayıflıyorsunuz, dal gibi oluyorsunuz, istediğiniz bütün elbiselere girebiliyorsunuz. Ama gerçekte böyle bir şey mümkün mü? Ama bakın şöyle ilginç bir olay anlatayım size, olaya farklı bir açıdan bakalım. bin dokuz yüz seksen dört yılında Dünya Satranç Şampiyonası'nın finalinde Karpov'la Kasparov karşılaşıyorlar. Karpov'la Kasparov'un karşılaşması biliyorsunuz bunlar çok uzun sürüyor. Bir oyun en aşağı beş buçuk altı saat sürmekte ve bazen de günlerce devam ediyor. Ve nitekim üç dört aylık bir sürecin sonucunda tam kırk yedi maç yapmışlar. Ve kırk sekizinci maç başlamadan Dünya Satranç Federasyonu maçı iptal etmiş. Sağlık nedenlerinden dolayı iptal etmiş. Yani günde beş altı saat oturup satranç oynayan insanlarda bir sağlık sorunu ortaya çıkmış. Diyeceksiniz ne sağlık sorunu ortaya çıkmış? Çünkü Karpov on kilo zayıflamış bu süre içerisinde. Diyeceksiniz ki üç dört ayda on kilo zayıflamak çok önemli. Vallahi fena değil. Aslında şöyle bir şey söz konusu. İnsan acaba bu kadar ciddi bir şekilde düşünüp yoğun bir konsantrasyonla bir şey hakkında öğrenme, çalışma, egzersiz yapma gibi hakkında da düşünsek dahi acaba zayıflayabilir miyiz? İşte size birkaç tane rakam ama bu rakamlar neye dayanıyor onu da söyleyeceğim. Aslında düşünerek normalde bizim harcayacağımız kalori en fazla beş yüz altı yüz kalori. Eh, normalde bir kadının, erkeğin farklı boy ölçüleri ve vücut alanları göre değişmekle beraber bin altı yüz ile iki bin beş yüz kalori arasında bir ihtiyacımıza göre hesaplanmış bir rakam. Yani yüzde yirmi ila yirmi beş oranında beynimizin kullandığı kalori miktarı bu. Bunu neye göre hesaplamışlar? Tabii ki beyindeki kalori hesabı nasıl yapılır? Ancak bir şekilde yapılır. Beyin kan akımı miktarı, yani bütün organlara dahil olmak üzere vücuttaki kan akımının yüzde kaçı aldığı ve aynı zamanda vücudumuzda günlük ne kadar glikoz yaktığımızla ilgili olan bir hesap bu. Peki normalde bir satranç oyuncusu ne kadar kalori yakıyormuş diyeceksiniz. Bazı günlerde bir satranç oyuncusu sadece oturarak yerinden kalkmadan bir günlük maç boyunca ya da oyun boyunca altı bin kalori kadar harcayabiliyormuş. Ve araştırmacılar da demişler ki ya böyle bir şey söz konusuysa o zaman acaba düşünme ile kilo verme arasında bir bağlantı kurabilir miyiz? Yani böyle bir pırlanta gibi bir diyet çıkartabilir miyiz? Ama maalesef cevap olumlu değil. Niye olumlu değil? Şöyle. Eğer siz normalin dışında bir iş yaparsanız evet beynin çalışma fonksiyonları için fazla enerji harcamanız gerekebilir, kalori harcayabilirsiniz. Ama normal daha önceden öğrendiğiniz şeyleri yapıyorsanız o zaman herhangi bir şekilde kalori harcayamıyorsunuz. Ama düşünün, İtalyanca öğrenmeye başladınız, keman çalmaya başladınız ya da gitar çalmaya başladınız. İşte beyin özellikle yeni şeyleri öğrenirken nöronlar arasında yeni sinapslar yaptığından dolayı o zaman ancak harcadığı enerji miktarı çok yüksek oluyormuş. Yani işin kısası şu, nöroplastisite denilen hadise. Yani bir şeyi öğrenip beynimize anlatırken yeni sinapslar oluşturmamız gerektiği için o yüzden fazla kalori harcamamız gerekiyor.
Demek ki nedir? Eğer zayıflamak istiyorsak beynimizi çalıştıracak kendimize süper görevler bulmamız lazım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.